Sen kalk ben oturayım getir ya. Bir yoğurma kabının yerini bilmiyorsun ya.
Tamam, değiştirdik arkadaşlar.
Un alayım. Çap çap. Yavaş yavaş. Yavrum yavaş yavaş.
Başına buyruk çünkü.
Çok sıcak. Birazcık kalk çap çap.
Tabii efendim.
Hello. Herkese merhaba. Ne yapıyorsunuz? Şık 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 şık. Ne yapıyorsun? Nasıl?
Kahve içiyorum sevgili canlar. Hava affedersiniz çok sıcak.
Niye yapıyorsunuz?
5 dakika önce vallahi burada böyle değildim. Giyindim geldim sizler için. Sonuçta yani yarı çıplak burada video çekecek halimiz yok. Bugün başlıkta veya kapakta artık nerede gördüğünüz bilmiyorum. Her şeye son dakika karar verdiğimiz gibi plansız programsız. Umarım mükemmel olur. Şekilli hayvansı tatlı kurabiyelerden yapacağız.
Bir saniye. Kapakta bence güzel şeyler görünmüyor. Ben hani önden gördüm. Vizyonumu size söyleyeyim. Yani burada var ya gargıcık burgacık.
Belki görünüyor.
Ne denirdi ona? Kargacık burgacık mı?
Çok güzel olacak arkadaşlar. 10 numara olacak.
Gargacık burgacık ne alaka?
Karganın yavrusu çirkin olur ya.
İşte çirkin değil. Hepsi birbirine.
Bu tarifi bir YouTuber'dan aldım. Betül'ün Mutfak Aşkı isimli bizim de canlara olan aşkımdan kaynaklı bu tarifi seçtim.
Aa evet.
Türk'ten aldığım için bu tarifi çok rahatım. Ozlu bilmem neyle uğraşmayacağım. Pıt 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 yapacağım. Kim acı kurabiye? Adam gibi verin şu tarifleri. Kafam karışıyor bundan sonra. Şimdi Ceyda'cığım tabi burada beraber yapacağız. Niye? Çünkü şekillendirme kısmında sen bir sahne tasarımı mezunu olarak bakalım okuldan mezun olmayı hak ettin mi?
Ne alakası?
Yoksa torpillerle hocam bu dersten geçmezsem şey olacak mıydı?
Vallahi devlet üniversitesinde torpil yok kardeş. Sen nereden mezunsun?
Bak Ceyda Kasabalı'nın kesin mezun olma şeklini gösteriyorum. Hocam girebilir miyim? Tamam. Hocam nasılsınız? Var mı isteğiniz? Bu arada istiyorsanız kahve getireyim. Tamam. Hocam bu geçen presentation sunumu vardı ya, hani sahne sunumu yapmıştık. Evet hocam o. Hocam onu beğenmediniz mi gerçekten? Ben onu tam olarak yetiştiremedim ya. Bence fena olmamış hocam. Çiçing bir espri yapayım.
Kapıları aç bakalım.
Hocam toplantıya mı gidiyordunuz bir saniye?
Asla böyle bir öğrenci değildim bu arada. Her şeyi dibine kadar en iyi şekilde yapan bir öğrenci.
Kesin yanında da bir tane daha öğrenci var. Birlikte giriyorsunuz içeri değil mi?
Ayo.
Hocam merhaba. İkiniz birbirinize böyle şirin şirin.
Ya sanat okulunda ne alaka böyle bir hocam şirin şirin?
Oradan aldığınız notları. Kız sen daha 20 santime hala karış hesabı yapıyorsun.
Benim karışım 20 santim çünkü. Okulda ölçtüm, koydum böyle aha. Tam dedim 20 santim. Ondan sonra elimde santim yok, koydum 20-40 yallah yapıştır. Ne geldi?
He? Yüze sürmelik bir şey gelmiş.
Nereden anladın?
Abi net öyle. Ben bile öyle geçtim lan okulu. Ben bile geri geldiğimde girdim. Şu meymenetsiz suratımla ne şirinlikler yaptım da o notu yükselttim. Yapmayan var mı ya?
Ben.
Üniversitede bunu da öğreniyoruz. Niye? İş hayatında güler yüzlüğün önemini manasını öğreniyoruz. Hadi başlayalım. Çok uzattık.
Keşke boyum böyle olsaymış.
Ben beğenmem öyle. Hadi başlayalım.
Beni geçen gene yolda biri gördü, diyor ki siz ne kadar minikmişsiniz.
Yolda görmedi aşkım.
Benzinlikte.
Benzinlikte yok. Yolda durmuştuk yani.
Tamam benzinlik işte yolun üstü.
Aa, ne oldu?
Elin çarptı.
Kendimi şu an öldürürüm.
Ya git ya.
Bak bunları hep okulda öğrendim.
Ya hep şov bu ya. Şimdi pasta mı tatlı mı? Kurabiye mi şey mi?
Kurabiye çok sıcak ya. Bak.
Çıkar mısınız dışarı?
Şimdi benim bunları yoğuracağım bir tane kap veriyorsun aşkım. Söyleyeceğim malzemeleri getiriyorsun.
Yine başladı <laughs> talepler.
Peki bir şey sorabilir miyim? Şimdi ben yapıyorum ya.
Evet.
Onları da ben yaparsam sen bu videoda ne yapacaksın?
İyi de herkes kendi köşesinde kendi tasarımlarını yapacak.
Onu, hayır, onu öyle yapacağız. Şimdi ama yoğurmam lazım benim. Ver bakalım.
Bu bakıştan anladınız herhalde kimin tasarımını beğeneceğinizi. <laughs>
Bir tane bunu yoğuracağım kabımı veriyorum.
Peki sen sadece oturup bir şeyler istiyorsun. Sen kalk ben oturayım getir ya. Bir yoğurma kabının yerini bilmiyorsun ya.
Tamam, değiştirdik arkadaşlar. Bugün gerçekten hep diyordunuz ya Ceyda abla yapsın bir kere de.
Ben yapıyorum. Kalk.
Aynen abi, otur.
Hadi bakalım nasıl olur. Gerçekten merak ediyorum. Kabı getir yoğurmak için.
250 gram tereyağı. Tam 250 gram aldım. Tamamını koyacağız.
Ben aldım onu da.
Şey nerede? Kaplar nerede?
Derin bir kap olsun, böyle şey olsun. Yoğurabileceğim gibi.
Bu?
Ya Fırat bunda mı yoğurayım? Küçük bu. Kaç tane çıkacak ondan? İşine gelince nasıl biliyor her şeyi.
Ha, tamam.
Ha şu olabilir evet. Un alayım. Çap çap.
Sana vereyim.
<laughs> Benim rolümü mü üstlendin şu an?
Evet. Tamam, onu kullan.
Ama ben böyle değilim.
Niye iki tane aldın aşkım?
Tereyağı mı istersin, sana yağ mı bilemedim çünkü.
Sana yağ isterim. <laughs>
Al bunu at aşkım.
Tamam. Çok güzel. Bunu koydum.
Çöpe at istersen.
Çöpe atayım.
Abi çok iyiymiş ya. Ben mutfak videoları nasıl böyle çekilmeli ya? Ben oraya geç, buraya geç, oradan onu bul, çöpe at.
Tamam abi. 2 senedir ben yapıyorum. Bundan sonra Ceyda ablanız yapsın. Görelim nasıl oluyor.
Bundan sonra Leyli Gül Mutfağı, Leyli Gül'ün çılgın kurabiyeleriyle karşınızdayım. Çılgın değiller ama. Leyli Gül'ün sizce ne olsun <laughs> ismi? Bulamayınca hemen sordum. Şimdi bunun üstüne sıvı yağ ekleyeceğiz. Üzerine de bir tane yumurta ekleyeceğiz. Yumurtanız oda ısısında olsun ama. Oda ısısında olsun. Bu da oda ısısında. Seri seri seri. Eskiden çok fazla kurabiye, kek, pasta yapardım.
Tabii tabii.
13 yaşındayken ama. <laughs> 30 yıl önce. Ay kaç yaşındayım lan ben? 20 yıl önce.
Farkında mısın? Temizlik bile yapıyorum burada. Yumurta kabını mı içine attı? Bak bak. Yıllarca burada beni ezdi. Bakalım şimdi neler yapacak göreceğiz.
Ben girmeden önce ellerimi çılgın gibi yıkadım.
Yani bu dipnot ne bize ne? Onlar mı yiyecek?
Bir tane pudra şekeri getir. Çap çap.
Peki pudra şekeri neden alınmadı?
Senin gibi yapıyorum.
Yap yap. Pudra şekeri niye alınmadı?
Alındı. Çok bozuldu. <laughs> Alındı. <laughs> Gelmedi bugün. Aşkım onun içinde baktığında mı görmüyorsun?
Şekerli vanilin, un, kabartma tozu, mısır unu. Ceyda'cığım neden alınmadı?
Sen alıyordun ama.
Bu cancık yine şey olduğu için tabii.
Pudra şekeri yapabiliriz ama.
Devasa CEO olduğu için 7.30'da abi ayrılmam gerekiyor diyor. Nereye gideceksin 7.30'da? Ne çekeceksin 7.30'da?
Bir şey çekmeyeceğim, bir randevum var.
Kimle?
Ne yapacağım?
Eşinle.
Çocuğun özel hayatından sana ne?
Hayır merak ettim. Söyle kimle buluşacaksın ya?
Arkadaşlar var.
Kim o arkadaşlar? Nerede buluşacaksınız? Anlat bakayım. Anlatsana kardeşim, bir bilelim hayatını ya. 3 yıldır yanımızda çalışıyorsun. Sır küpü gibi ağzını açtığın yok.
Ben Perşembe 9:10 halı sahaya gidiyorum. Kaleciyim.
Oba!
Ben de bunun spesifik böyle lümpen bir hayatı var sanıyorum. Halı sahaya gidiyorum dedi ya.
Aşkım bir şey söyleyeceğim. Geçen videoda lümpen ne demek biliyor musun?
Biliyorum yanlış kullanıyormuşum.
Noodle mu yapıyoruz biz pirinç sirkesi olmadan?
Ya bu çocuk yemin ederim lümpen ya.
O ne be?
Ne bileyim işte aristokrasik.
Paçavra demekmiş ha. Fransızca mıydı?
Sınıfsız yani.
Lümpen Utku dedik bir de. Sınıfsız Utku. Öyle demek istemedik.
Bu da halı sahaya gidiyor. Şimdi bittik abi biz şu an. Pudra şekeri alınmamış.
Pudra şekeri neye göre, ne kadar, nasıl konuyor?
Bir bardak pudra şekeri kullanacak.
Normal şeker kullansam ne oluyor?
Hastalık bu. Başka bir seviye. Bakın bana laf ettiniz. Görün yani. Görün diye.
Pudra şekeri yapalım.
Nasıl yapacaksın?
Toz şekeri öğütürsen pudra şekeri olur.
Duyun bunları.
Sana şu an pudra şekeri yaparsam ne yapacaksın? Canların önünde söz ver. Tamam, o zaman ben pudra şekeri yapıyorum ve sen bu konuşmaları bırakacağını söz veriyor musun?
Öyle bir şey yok. Pudra şekeri olduğuna inanmayacaksın ki onun.
Niye?
Çünkü değil.
Pudra şekeri öyle yapılıyor. Hayatımda hiç pudra şekeri yapmamış ki ne bilsin. Ben 13 yaşındayken sürekli.
Pudra şekeri 150 gramsa. Ne dedi?
Arkadaşlar ben sıcaktan baygınlık geçirdim.
Beni niye götürmüyorsunuz lan hiç halı sahaya? Demiyorum Fırat abi gelsene.
Şimdi sen hayatında Galatasaray, Fenerbahçe, Beşiktaş dışında bir takım bile bilmiyorsun.
Lan ne alakası var? Bunlar ünlü bir takım mı?
Sen top oynuyor musun abi?
Hayır.
Sen deli misin oğlum?
Futbol.
Degaj ne demek?
Ya kalecinin alıp topu bam diye vurması.
Kalecinin her vurduğu top degaj mıdır?
Hayır.
Neden?
Al işte abi.
Forvet kaç numara olur?
11.
Orta saha.
10.
<laughs> Aferin.
Yani ya beni...
Neyse velhasıl ben o zaman futbol topu yapayım. <laughs> Maç yapalım karşılıklı.
Şş, beni götürsenize lan halı sahaya. Oğlum biz de zayıflamaya çalışıyoruz lan.
Halı sahada nasıl zayıflayacaksın?
Koşmuyordur ki bunlar tabii. Bu kalede duruyor ne? Oğlum biz it gibi koşuyoruz lan halı sahaya çıktık mı?
Fırat sen hayatında hiç halı sahaya ne zaman çıktın? Ben seni tanıdığımdan beri hiç çıkmadım.
Ben Bornova'da bir kere futbol okulunda yaklaşık 2 sene futbol öğrendim. 2 sene.
Futbol öğrendim.
Yani futbol kursuna gittim 2 yıl. <laughs> Beni de kaleci yaptılar.
Futbol öğrendim demez, futbol oynadım denir bir.
Oynamadım. Öğrendik biz ama. Biz eğitimini alıyorduk. Bu işin mutfağından geliyoruz. İyi bir kaleciydim. Şöyle bir anım var. Yarı final maçında topu kurtardım. Vallahi penaltıda topu kurtardım. Orada zaten penaltıda rastgele atlarsın. Tutturursan tutturursun. Orada içgüdülerim doğru şey yaptı. Tuttum. Yere düştüm. Sonra bizim çocuklar üzerime atladılar. O arada rakip takımdan biri elimi vurdu ve elimi çatlattı.
Bir daha da gidemedim.
Sonra bizim çocuklar onu dövdüler. Aynen. <laughs> Olaylar böyle ilerliyor. Benim kolum çatladı. Ben ondan sonra bıraktım. Ama kahramanlıkla bıraktım.
Zirvede bırakmış.
Oğlum benim çok iyi çalımlarım vardır. Bir gün halı saha videosu çekelim istiyorsanız. Görün yani.
Kimle çekeceğiz bu videoyu? Değil mi orada?
Rakip YouTube kanallarıyla. <laughs> Ne bileyim.
Pudra şekerimiz geldi. Ben size dedim şekeri fırtlayacaktım, olacaktı.
Bir paket vanilyanizi de verdim. Bunu yapabilecek mi? Göreceğiz. O kadar bana şey no kasıtlı.
Vanilya ne kadar diyor?
Bir paket vanilya.
Öncelikle yumurtadan sonra yapmanız gereken şeyi söylüyorum. Bu önemli. Bir su bardağıymış bu.
O su bardağı mı sence? Çünkü bence az önce yağ koyduğumuz su bardağı gibi düşünüyorum. Fazla oldu sanki o.
Ondan bir tane daha var. Getir şunu toz şeker ölçmesini.
Buyurun hanımım.
Böyle bakalım da fazla olmasın. Fazla şeker hiçbir zaman onaylamam.
Bakın biraz fazlaymış.
Şimdi vanilyayı da döküyoruz.
Tek elini kullan biliyorsun ben bu hataları. Ben niye söylüyorum ki, söylemeyeceğim.
Bunu bilmiyor olabilir miyim ben ya?
Ya abi sanki evde sürekli yemek yapılıyor. Ben hiç görmedim.
Ben 13 yaşındayken
Yağ biraz sert miymiş?
oda sıcaklığında duruyor yarım saattir.
Bizim oda sert. Çık dışarı. Tamam çıkma ya, bana ne ya. Çıkma tamam, otur otur. Abi çıkma diyorum, çıkıyor. Bu köpek gerçekten... Sen de çık bari. Allah aşkına çık. Vallahi şimdi ayağa kaldırmayın beni. Vallahi kovalarım bak arka odaya kadar.
Bunu birazcık böyle yaptıktan sonra mısır ununu alalım.
Şimdi ne yapayım, ne istersiniz? Alalım.
Ya o bardak su bardağı mı?
Ben öyle düşündüm. Yeterli olduğuna karar verdim. Üzerine kabartma tozu.
Tabii efendim.
Abartma tozu.
Niye bunları 15'i satıyorlar?
Pratik şey olsun diye zırt pırt onu mu alacaksın?
Sanki kuymak yapıyoruz gibi ha?
Şey unutmuş gibi hissediyorum kendimi ama ne?
Ama bakın ben tariflerimde her zaman dikkat ediyorum. Bakmak ister misiniz bir daha tarifinize?
Bir bak bakayım. <laughs>
Böyle bir kurabiyeyi ben yemem. Canlar da yemez bunu.
Bir şey eksik ya. Bak bakayım.
Oda sıcaklığında olduğuna emin miyiz?
Değiliz çünkü yağ patır patır oldu. Bakar mısın bir?
Bakıyorum zaten. Bu nişasta beyaz.
Mısır nişastası yazmışsın tarifte, öyle aldım.
Sen mısır unu almışsın.
O zaman yeni bir tarif deniyorum.
Abi niye kuymak gibi oldu diyorum, sarı diyorum bu ya. O zaman bir daha söylüyorum.
Ne söylüyorsun bir daha?
Mısır unu.
Mısır nişastası.
Mısır nişastası. Yok mu evde?
Var. Allah'ım bin şükürler olsun sana. Hiçbir şey olmamış gibi videomuza tekrardan başlıyoruz. Hanımlar, beyler, buyurunuz efendim. Bununla yeter mi?
Neyle yapacağız o zaman?
Geniş bir şey getir aşkım. Şimdi ben niye yaptım böyle biliyor musunuz? Hangi hataları yaptığınızı bilin diye. <laughs> 250 gram yağ. Dışarıya aktardığım çok azdı. Dibinde şu kadar bırak. Vanilya alayım içine. Şuradan vanilya alalım. İçine dökelim.
Kapıya bakalım. Şimdi bunun mısır nişastası, mısır unu değil. Bakın bazı insanlar böyle hatalar yapıyor. Siz o hataya <laughs> düşmeyin. Şimdi hamurun bitmiş halinden şekiller yapacağız. Ben kendimi yapacağım Leyli Gül. Saçımla falan. Şu örgülü. Çabuk mısır nişastası bir bardak konması lazım.
Ne istiyorsun?
Bir bardak mısır nişastası. <laughs> Mısır nişastası.
What you want, what you me, what you morning, how I name.
Konuşamıyorum ha, hadi. Mısır nişastası alalım.
Döküyorum.
Dök. Hemen bir çay kaşığı da kabartma tozu.
Yavrum benim elim bunu.
Silme ama.
Okey mi?
Silme bu mu?
Azar azar ilave ederek yoğuracaktık. Sen ne yaptın?
Ver gönder, bir şey olmaz. Azar azar ama 3-4 bardak.
Hayır, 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 hayır. Ben izledim. Kadın dedi ki doğru kıvama gelene kadar öyle değil.
Alabildiğine un denir ona.
Tam olmayacak bu. Hafif vıcık kalacak çünkü kakao eklediğimiz otomatik sertleşeceği için.
Alalım.
Çünkü bir... Peki. Yandık aga. Ben sana söyleyeyim yani. Dinlemiyor, izlemiyor, başına buyruk.
Ya ben 13 yaşımdan beri kaç kere yaptım bunları.
Senin 13 yaşından beri teknikler çok gelişti.
Ne teknik, aynı şeyleri <laughs> koyuyorsun içine. Ama işte 3-4 bardak aslında. Neyse. Tamam, yavaş yavaş.
Ya abicim bak anlatamıyorum ya.
Yavaş yavaş. Yavrum yavaş yavaş. Hiçbir şey olmaz.
Sana bir soru abi, madem o kadar iyisin mutfakta.
Mutfakta iyiyim demedim. Ben dersime çalıştım dedim. Yarım yamalak izledi. Pıt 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 yaptı tamam dedi.
Gerek yok çünkü biliyorum.
Başına buyruk çünkü. Başına buyruk.
<laughs> Yapma. Yapma.
Bir kere daha yapacağım. Çok hoşuma gitti.
Hayır.
Çok hoşuma gitti.
Hayır.
İnsan kendi saçıyla dövmek nedir ya? Bu ne kız?
Hayır hayır. Acıyor acıyor, kafam acıyor.
Acıyor mu?
Acır tabii.
Gebertirim o saçları.
<laughs> Benim saçım.
Hadi devam edelim.
Hadi devam edelim.
Ne yapıyorsun Ceyda?
Ben 13 yaşındayken bir kurabiye yapardım. Var ya, börek açardım. Neler ya? Niye ben bu kadar şey yapıyormuşum o yaşlarda? İlgim vardı, şimdi yok.
Hiçbir ilerleme kaydedilmiyor.
Evet abi, un yetmeyecek mi nedir? Tamam. Bakın yavaş yavaş.
Ama doğru zamanda ayırmayı unutma.
Tabii ki. <laughs>
Bak vallahi çikolata girdiği zaman biter o iş.
Ya sen kaç kere bir şeyin içine çikolata girdiğinde bittiğini gördün.
Abi izliyorum ama ben izleyerek öğreniyorum zaten.
Ama önemli, izliyorsun ama aşkım yani hani anladın mı? Cümle yok ama ortada. <laughs>
O unu yiyor, tekrar vıcıyor. Gene vıcıyacak. Başına buyruk bir hamur bu.
Biraz daha koyma, çok koyma.
Bence çok koyalım.
Hayır. Yeterli. Yeterli.
Bu da benden. Yok.
Şimdi yarısına ayrılma zamanı geldi arkadaşlarım. Canlarım.
Bu arada en 3 haftalık like atıyor, yorum atıyor. Instagram'dan takip ediyor. Bunlar candır. Cancık videoyu izliyor, tarifi alıyor, yiyor, yediriyor. Ama demiyor ki ben Noluyo Ya'ya bir karşılıkta bir abone olayım. Canlar azıcık unla anında vıcıklıktan kurtulurken cancıkların hamuru vıcık vıcık efendim. Teşekkürler.
Yeni izleyen izleyeceğimiz videomuza hoş geldiniz. Çok sıcak. Birazcık kalk çap çap. Oturduğunuz yerden video çekiyorsunuz Fırat Bey.
Tabii efendim. Tabii efendim. Ne güzel attı.
Şunları kaldır. Bunları kullandık. Bunları buradan alalım.
Aldık hanımım.
Ben var ya etrafımda hiç istemem böyle şeyler. Sinir küpü olurum.
Ne kadar kakao kullanacağım?
2,5 yemek kaşığı kakao.
Çok güzel yaptım be.
Yalnız oldu hakikaten. Hiç ben badire yaşamadan yaptım.
Badireyi baştan yaşadım. Bir daha yaşamam. Badire baştan kokar. <laughs> Bak bir saniye, böyle değil ama.
Bu bir. Nasıl?
Bunu açarsın, içinden bir kaşık daha alırsın.
Mantıklı hareketler. Ama bunlar geldiler Ceyda, çabuk. Çık dışarı ya. Allah Allah.
Toparlayalım, toparlayalım. Şunu bir kenara alalım.
Hepsini bakın alıyorum hanımım. Siz sakın sıkıntı yapmayın. Boş konuşmayın yeter başına buyruk hanımım. Buraya kadar annemin tarifine benziyor. Annemin o mükemmel cookie'sini hep yapıyorlar bu arada.
Aa! İzmir'e gidiyorum.
Görüyorsun değil mi?
İnşallah bu kez de. Evet görüyorum. Herkes yapıyor. Ağzınıza, elinize sağlık. Ağzınıza niye sağlık olsun? Elinize sağlık, ağzınıza afiyet. Ay. Bir dakika. Bizim bir sponsorumuz var.
Doğru. Hem de çok hoşunuza gidecek.
Ben bayıldım.
Tam Ceyda'lık.
Bakın ben bayıldım ve güzel diyorsam o şey güzeldir. Biliyorsunuz değil mi bunu? Ben daha hiç sekmez yani bende. Bu zaten bekleyecek bir tık. Bunu yaparken bu arada göstereyim.
Presentable sunum. Ceyda Kasabalı. Sunumcu.
Yumoş Jet Fresh. Şimdi bu tişörtü diyelim bugün giydiniz. Dışarıda kokusu mokusu artık neyse üstüne bir şey, bir sürü şey sindi. Sonra böyle bavula attınız Fırat gibi. Biraz da tabii ki de buruştu.
Evet.
Bunlar senin yaptığın şeyler. O yüzden bunu sana denettireceğim şu an ve göreceksin.
Zaten buruşuk.
<laughs> Yeni gibi olacak bunu sıktığınızda ve üzerindeki buruşukluk da böyle elinle eline düzelttiğinde gidecek. Fıt fıt yapacaksın. Ertesi gün de giyebileceksin tişörtünü. Böylece ne oldu? Tasarruf.
Hocam hep yapmak istediğim şey. Ayşe Hanım'ın bu tarafı olsun. Ayşe Hanım ben oluyorum. Başına buyruk bir buruşturma yapılıyor. Gayet buruştuğunu düşünüyorum. Şurası ütülü taraf. Bu nedir? Lilyum.
Lilyum, bu da orkide. Hangisini istiyorsunuz? İkisi de mis gibi.
Hocam lilyum.
Kokla.
Lilyum daha güzel.
İkisi de güzel kokuyor. Sıkacaksın, sonra böyle elinle yavaşça düzelteceksin.
Orada 15 dakika asın diyor ama.
Gördünüz mü? Ki sen biraz fazla sıkmışsın. Bunu da asacaksınız. 2-3 fıstığı yetiyor.
Yok, kurudu bile o.
Kurur.
Oh, çok güzel kokuyor. Oh, burası da karım kokuyor. Çok güzel.
Bunu askıya asacaksınız, bir 10-15 dakika dursun. Ben askı getireceğim.
Getir askı. Şimdi bunda hafif kirlenmiş giysilerinizi hemen yapmanızı sağlıyor. Bir, kankacığım su masrafı. Çamaşır makinesi çalıştırmıyorsun. Tasarruflu da oluyor aslında, mantıklı değil mi?
İşin en değerli kısımlarından biri de o. Şimdi bunu bir as.
Astım.
Böyle mi tutacaksın as dediğim? Yumoş Jet Fresh Pro Fresh. Teknolojinin ismi bu. Sen şimdi onu bir bekletiyorsun.
Bekliyorum. Tamam, asayım geleyim.
Astınız 15 dakika. Bence müthiş. Ben beğendim. Bu kadar. Beni bir şey beğenmişken çek. Bir şey beğenince mutlu oluyorum çünkü nedense.
Geldi. Burası otomatikman düzleşmiş.
Çok güzel. Bu arada bir kutu Jet Fresh, iki makine dolusu temiz kıyafete denk geliyor. Yani öyle de ekonomik. Yani az kirlenmiş, yıkamak istemediğiniz, hafif buruşmuş ürünlerinizi böylece mis gibi hayata döndürüyorsunuz.
Burada linkini de koyduk. Oradan inceleyebilirsiniz. Hadi gidelim.
<laughs> Of, mis gibi kokuyor.
Geldik. Şimdi Ceyda'cığım biraz daha unlayarak onu da o kıvama getireceğiz.
Şimdi buna biraz daha un.
Hemen vereyim. Buyurun.
Unutmadan koyalım. Koy.
Şimdi 180 derece önceden ısıtılmış fırın. Çap çap. Şimdi ben normalde videoyu bunları yaparken topluyordum. Fırat sonra toplayacak mecburen. Çünkü hiçbir şey toplamadı iş yaparken. Böyle mi oluyor ben video çekerken? Bunu da Refika'dan öğrenmiştik.
Evet. Tamam.
Peki çikolata neresinde bunun?
Kı mı? Ha?
Çikolata taneleri bunun neresinde?
Gözlerini yaparken.
Ha.
Ya hiç bilmiyor ki.
Ay dur yanağımdan da öp, güzel bir öpme enerjisi geldi. Birazdan tasarımlar konuşacak. Göreceksiniz. Ne oluyor be? Gene mi dönmüş?
Şunu şuraya taksana abi.
Abi mi? Herkes istediği hayvanı istediği şekli yapabilir. Ben Leyla... Çikolata damlası aldın mı?
Aldık.
Çikolata damlalarıyla da mesela göz, düğme, toka.
Hanımefendinin videosunda var zaten o.
Hanımefendiye çok çok sevgiler, selamlar bu arada. Ellerinize sağlık. Siz çok güzel yapmışsınız. Tadı da eminim güzeldir. Biz de göreceğiz. Ben Leyli Gül'ü yapıyorum. Önce surat yapacağım.
Ben görürsünüz ne yapacağım.
Hem de öyle bir surat yapacağım ki oha diyeceksiniz. Hatlarımı falan yapacağım. <laughs> Şu anki halimi yapıyorum.
Ya hayırdır birader ya. O kadar da rahatsın ki. O kadar profesyonelsin. Çok rahat, çok profesyonel bu köpek ya.
Ben çok önemli bir detay koyacağım buraya ve hepiniz diyeceksiniz ki vallahi bravo.
Şunun detaylarını bir inceler misin? Bak yanlardan çıkan ayakları, kafası. Squirtle ya.
Ay pişince nasıl olacak? Heyecan içindeyim.
Sahne tasarım mezunu vs. Evde yetiştirmiş kendini.
Benim gözlerim yeşil ama olsun. Siz de yakınlarınızı mesela böyle yapabilirsiniz bu tarifle. Mesela sevdiğiniz birine böyle onun sevdiği şeyleri, ikonik şeyleri yapıp verseniz söylediği kelimeler falan komik olmaz mı? Tatlı olur bence.
Aynen, çocuk beni niye terk etti diye anlatırsın sonra WhatsApp gruplarında. Ya şu ayının güzelliğine bir bak, tepeden buradan çek ama. Herkes Yunus'u görmek istiyordu. Şimdi Yunus'u yapacağım.
Bak bakayım bana. Bu kim? Yunus mu?
Evet.
Fırat bu değilse hiçbir şey bilmiyorum. <laughs> Şimdi Şila. Ben aile bireylerini yapıyorum. Şila şöyle gel.
Benim ikonik popodan fil. Çok güzel oluyor.
Abi bir tane bana kakaolu düz kurabiye yapar mısın?
Tabii tabii. Ben kendime de yapayım hatta efendim.
Bak. Bir de buna bak şimdi. Bu ne? Hiçbir şey değil. Böyle bir şey bu sadece.
O ne ya?
Bir anlamı <laughs> yok.
Şu var ya şu. Şaheser bu bak. Bunu herkes yapmak isteyecek. Bu müthiş bir şey abi.
Rita'yı yapmadım. Rita perişan.
Şila bildiğin gerçekten Şila yani.
Rita ben yok muyum diye gergin. Rita'yı da yapayım hemen. Sonra yıkayalım.
Ben yıkayayım elimi de.
Bir şey yaparken çizimde de karşı tarafınızda bir model varsa Rita, hep ona bakmanız lazım. Rita! Eğitim. Otur. Bravo. Bravo.
Bak Rita'mın gözleri dünyanın en güzel gözleri.
Evet. Kuyruğum.
Şimdi bunları yapalım.
Yaptık ya.
Isıtalım. Pişirelim.
Isıttık.
Ay çok güzel oldu.
Ortaya mı alayım? Nereye alayım hanımım? Çabuk söyleyin.
Ortaya koyun. 15 dakikada pişecek.
İnşallah bakalım.
Timing.
Hadi bekleyelim. Oy yandım hanım.
Koy bakalım.
Ama elim yandı.
Ay! Kalanları da hemen Yunus'la yaptık fıt fıt.
Aa, Şilan'ın pişmiş hali harika oldu abi.
Oha!
Benim ayım da çok güzel oldu.
Evet. Ama Fırat favorimiz.
Pişmemiş ki bu.
Nasıl? Ama biraz kuruması lazım. Bu soğuyacak ki kıtırlaşsın. Bence Fırat da çok iyi.
Ben de yiyeyim evet.
Aşkım sen kendini yani şu an bakar mısın mı ya? Gülme.
Salona koyalım ki salonda klimanın altında soğusun.
Ha, biraz o salon daha serin.
Nereye koyacağım salonda?
Al sen onun eline.
Yanacak ama elim.
Koş.
Yandı şu an elim.
I have no idea where I am going, but I am on my way.
Birazdan buluşuyoruz arkadaşlar.
Böyle pişirdiğimizde fırına koyduk ama fırını kapatmış Fırat. Boş fırında pişiyor 2 saattir.
Ama aşkım.
Hadi tadını çok merak ediyorum, çabuk.
Dur kahvemi alıp geleyim.
Neden bizim kahvemiz yok, senin var?
Çünkü ben yaptım kalkıp.
Mutfağa kim? Gel. Sen kahve yaparken ben ne yaptım? Gel mutfağa görelim.
Sonra gösteririz onları. Hadi gel şunları yiyelim.
Ha, jilet gibi bir mutfak.
Hadi yiyelim bakalım. Şimdi.
Şimdi ben kıyamayacağım için hangisinden başlayacağım bilmiyorum.
Ben tabii ki de ayımı yiyeceğim. Güzel görünüyor mu ayım?
Görünüyor.
Ben de Rita yiyeceğim. Şimdi gerçek yorumlar yapılsın bakalım. Ceyda yaptığında nasıl oluyor bir şeyi, sen yaptığında nasıl oluyor?
Çok güzel lan. Çok başarılı yalnız.
Beni yemesen
Yunus seni yerim.
Şimdi anladın mı 13 yaşından beri neler yapabildiğimi? Benim bir elimin lezzeti var.
Şaşırdım şu an. Gerçekten iyi lan. Beni yesin. Yunus beni yesin mi?
Ama o çok güzel, bozmak istemiyorum.
Yenecek bu ama.
Ne yiyorsun? Çok güzel olmuş.
Çok iyi bak.
Fotoğrafları bize gönderin. Nasıl olmuş?
irileri daha güzel olmuş.
Daha derken?
Sıcak küçük şey yemiştim.
Ne zaman yedin oğlum?
Utanmıyor musun lan?
Burada soğumayı beklerken ufağı mı yedin? Nasıl yakalandım hep bir de.
Ceyda bu arada çok iyi abi.
Gerçekten çok iyi olmuş.
Bak bu zamana kadar yaptığımız en iyi kurabiye diyorum ya.
Net. Bu zamana kadar yaptığımız en iyi, en düzgün yiyecek diyebilir miyiz? Kusursuz.
Evet. Bunu dükkanı açsak sıra olur önünde.
Yok zaten.
Ben seni yiyeyim sen beni ye o zaman. Hadi.
O zaman ben seni yerim.
Ben seni yerim. Dur.
Kesin mi yiyor muyuz? Hiç düşünmeden yedi.
Ne yapıyorsun lan?
Demek ki neymiş? Yapabiliyormuşum değil mi? Benim videolarda yemek yapmama gerek yok. Yapamam.
Tam tersine var. İnsanlar 40 yılda bir düzgün tarif aldılar.
Arada düzgün tarifler için yaparım. Ama çok lezzetli oldu bu.
Siz yazın bir sonrakini Ceyda mı yapsın ben mi yapayım? Siz de.
Bunu denerseniz, değişik şekiller yaparsanız fotoğraf atın. Aa, Leyli Gül'le Fırat yapsana siz de, merak ettim. Leyli Gül'le çap çap yaparsanız fotoğraf atın. <laughs>
Kendinize iyi bakın. Görüşmek dileğiyle.
İzlediğiniz için teşekkürler. Umarım eğlenmişsinizdir. Öpüyorum.
Yumurta kabını mı içine attı? Bak bak. Look at this. Hop.